Arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Galatasaray Üniversitesi'nde yüksek lisansa başladım. Birazcık hem bu konu hakkında konuşacağım hem de birazcık belki hafif süreçlerine değinirim ama bu süreçlere daha ayrı değindiğim bir video olsun istiyorum. Saat şu an 9:45. İlk haftam olduğu için dersler bir tık erken bitiyor. O yüzden bir tık erken geldiğim bir gündeyiz şu an <laughs> arkadaşlar. Hatta kartımı da size göstereyim. Yazmıyor da şu öğrenci numaramı falan kapatayım. Gördünüz. İnanmayanlar <laughs> falan oluyor. Ben pazarlama iletişim yönetimi üstüne yüksek lisans yapıyorum. Bir yandan da çalışıyorum. Ben yüksek lisans yapmayı yıllardır istiyordum. Hatta bununla ilgili bir girişimim de oldu. 2021 yılında Galatasaray Üniversitesi Sosyoloji bölümünden mezun olduktan sonra ben yine iki tane yüksek lisans bölümüne başvurmuştum. Fakat bizim okulda şöyle bir durum var. Kontenjanı açılmazsa o bölümün maalesef kabul alsanız dahi, kabul almıştım. Sınavlarını falan geçmiştim. Bölüm açılamayabiliyor. O yüzden 2021'de bunu yapamadım. 2022'de olabilir. O civarlarda yani. Sonra geçen bu senenin başları mıydı artık hatırlamıyorum. Bu senenin başları, ortası gibi. Yüksek lisans yapma fikri zaten kafamda hep bu aralarda vardı. Ama geçen sene ne vaktim ne çok şeyim olduğu için, böyle bir halim rüyem olmadığı için yapamamıştım arkadaşlar. Ve ben okulu çok özledim. <laughs> Galatasaray'a giderken bir an önce bitsin diye dualar ediyordum. Ama bittikten sonra bir de ben pandemi dönemi mezun oldum. Adeta okula tekrar <laughs> geri dönmek için can atıyordum. Bu kombini yaparak gitmiştim. Bugünkü dersime de size resmen böyle bütün natürelliğiyle anlatıyorum. Ben pazarlama iletişim yönetimi üstüne yüksek lisans yapıyorum. Zaten bunu istiyordum açıkçası. İki bölüme başvurma hakkınız var. İkisinden biri buydu. Diğeri de halkla ilişkiler ve tanıtımdı. Ama biliyorsunuz, belki bahsetmişimdir diğer videolarımda. Ben zaten İstanbul Üniversitesi'nde hali hazırda halkla ilişkiler ve tanıtım 4 yıllık okuyorum açık ve uzaktan eğitimde. O yüzden pazarlama iletişimi yönetimi okumak istedim. Yüksek lisansta ikisine de asil listeden girmiştim. Sınavım zaten çok iyi geçti ve bu sayede bölüme kaydoldum. Fiyatlar, ücretler konusunda biraz bilgi vereyim size. İlk başta yıl olarak değişiyor. Yıl bazında değişiyor. Benim ilk başvurduğum sene 35 bin lira gibi bir fiyattı dönemliği. Bu sene 75 bin TL'ydi. 75 bin, 75 bin, 150 bin. İki dönemlik ödüyorsunuz. Bizim bölümün en azından birinci dönemi için söyleyebilirim ki haftanın 5 günü 6-9 diyelim. <laughs> 6.30-9'da diyebiliriz. Bazen daha erken de olabilir ama 6.30'da başlıyor. Çoğu ders eğer bir aksilik olmazsa ya da bir hocaların başka inisiyatifleri olmazsa genellikle 6-6.30 arası başlıyor ama 6.30 çoğu yani. Şöyle bir başvuru sistemi var. Ben de bitirme projesi gibi bir tez yazacağız ama tabii ki bir uzun Tez gibi bir şey yazmayacağız arkadaşlar. Ama bölümden bölüme farklılık gösterir. Zaten ben size alta Galatasaray Üniversitesi ile alakalı yüksek lisansa nasıl başvuracağınıza dair bazı linkleri koyacağım. İnternet üzerinden başvuru yapıyorsunuz. Mülakatların bazıları bölümlere göre ya yüz yüze oluyor ya da online oluyor mülakatlar. Ondan önce zaten bir sistemi var. Oraya sizden talep edilen belgeleri yüklüyorsunuz. İşte yabancı dil yeterliliği, lisans diploması ve benzeri gibi şeyler, transkriptler. Şu an aklıma gelmiyor ama birkaç belge daha, 5-6 tane daha belge ama alta yazacağım ve linkini de koyacağım sizi bilgilendirmek adına. Herhangi bir böyle bir özellikle hani yurt dışında da bazı üniversitelerde olduğu gibi hani dil okudun, bilmem ne okudun, bunu okuyamazsın gibi bir şey yok. En azından kendi bölümüm adına. Diğerlerinde de ben araştırdığımda böyle bir şey görmedim açıkçası arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Ben çok istekle ve çok araştırarak bu yüksek lisans bölümünü seçtim. Ben hep hayatımda da master yapmak istiyordum. Fakat Türkiye mi yurt dışı mı bu konuda kararsız kalmıştım. Fakat şu anki durumlar gereği Türkiye'de yapmaya karar verdim. Dediğim gibi başvuru sitesi Galatasaray'ın yüksek lisansa başvuru sisteminin sitesi çok kolay. Alta linkini koyacağım. Yılda 2 kere açılıyor diye biliyorum. O tarihleri takip edeceksiniz. Ben de size topluluk kısmından bu arada duyuruları yaparım. Lisansı bitirmiş olmanız yeterli. Haricinde dediğim gibi bir dil yeterliliğiniz yoksa tabii geçerli dil şeyleri var, belgeleri var, bakarsınız. Hiçbiri yoksa bir tane dil yeterliliği sınavına girmeniz gerekiyor. Bölümler Türkçe ya da İngilizce, bazen belki bazı durumlarda tezli yapacaksınız. Fransızca kayabiliyor ama tezli kısım çok ayrı bir tarafta olduğu için tezliden çok bahsetmek istemiyorum açıkçası şu an. Ben çünkü bitirme projesiyle olanı yapıyorum. Neden bunu seçtim? Çünkü tezli yapmak isterseniz hafta içi sabah ya da öğlen saatlerinde yapmanız gerekiyor. Bu süreçte de çalışma hayatından izin almanız lazım. Hayatınızı ona göre programlamanız lazım falan. Zor bir süreç. Yoksa onu da yapabilirdim. Bu arada şöyle imkanlarınız da var. Bundan da bahsedeyim. Tezli başladığınız yüksek lisanslara tezsize de geçiş yapabiliyorsunuz. Tezsiz başladığınız yüksek lisanslara tezliye de geçebiliyorsunuz. ALES ve benzeri birkaç protokolü daha yerine getirdikten sonra aldığınız dersler sayılabiliyor. Çoğu bölümün dersleri hafta içi oluyor. Bazı bölümün dersleri cumartesi sabahta olabiliyor. Ama benim bölümümün ilk döneminin bütün dersleri hafta içi akşam. 6, 9 ama 6.30, 9. Açıkçası bence çok güzel bir bölüm pazarlama iletişimi yönetimi. Çünkü alanı çok geniş. Günümüzde pazarlama öğrenmek istiyorsanız, bunun daha teorik yapısını öğrenmek istiyorsanız ve CV'nizde çok güzel duracak bir üniversite istiyorsanız Kesinlikle bence bu tarz bölümlerde ya da bu tarz üniversitelerde okumanız gerekiyor. Master'ınızı yapmanızı ben tercih ederim. Ama tabii mühendislik taraflarını falan hiç bilmiyorum açıkçası. Ya da matematiksel bölümlerde okuduysanız onlarla ilgili ne yapılabilir bilmiyorum. Ben Fen Edebiyat Fakültesi Sosyoloji bölümü mezunu olduğum için Galatasaray'dan ben kendi bilgi birikimimi aktaracağım. Bu bir akademik kariyer videosu değil. Sadece bir yüksek lisans videosu. Böyle bir giriş yapayım dedim. Çoğu insan çalışıyor. Keza ben de çalışıyorum. Benim için açıkçası zorlu ama güzel bir dönem. Ama ben zaten bu ritme alışık bir insanım. Yani şunu unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Yüksek lisansa başlayacaksanız Galatasaray gibi bir üniversitede hareketli, dinamik bir ritme hazırlıklı olmanız gerekiyor. Ben mesela notunu kendi alan bir insan olduğum için her derse bilgisayarımla gidip not alıyorum. Zaten şu anda öyle wow dersler başlamadı. Hani bazen bazı başlayan hocalarımız oldu ama hani hafif hafif giriş yapıyoruz şu an. Problem değil ama muhakkak yani gidebildiğiniz sürece derslere gidin. Sorarsanız da benden bir abla <laughs> tavsiyesi, bir insan tavsiyesi, akademik kariyeri ya da hayat tavsiyesi isterseniz, hayat tavsiyesi isterseniz ben Galatasaray Üniversitesi'ni kesinlikle öneririm. Bu arada normalde Galatasaray Üniversitesi bir devlet üniversitesidir arkadaşlar. Bunun da altını çizeyim. Sadece yüksek lisansları bütün devlet üniversitelerinde olduğu gibi paralı olabiliyor yani. Olabiliyor. Atın yani oluyor. Marmara'da da böyle, İstanbul'da da böyle, hepsinde böyle. Dediğim gibi sistemden hallediyorsunuz her şeyi. Pandemiyle beraber çok şükür bir online sisteme geçilmiş. Bütün belgelerinizi oraya yüklüyorsunuz. Bir tek dil sınavı ile ilgili bir yeterlilik belgeniz yoksa herhangi bir kurumdan alınmış vesaire vesaire vesaire. Onun için gidiyorsunuz. Fakat benim zaten vardı, otomatik yükledim. Kabulünüz geliyor, paranızı yatırıyorsunuz. Sonra birkaç tane daha evrakları o sisteme yüklemeniz gerekiyor ve işlemler tamamlanıyor. Hızlı bir şekilde çözülüyor arkadaşlar. Yani normal devlet üniversitelerine göre daha hızlı çözülüyor. Ben peki yüksek lisansa nasıl gidiyorum ya da nasıl yetiştiriyorum? Hayatımı çok planlamam gerekti. Çok düşündüm. Hatta ailem bana dedi ki çalışırken yapamazsın, çok yorulursun vesaire. Evet, çok yoruluyorum. Bir kere hafta içi 5 gün çalışıyorsanız, çalıştığınız yerin lokasyonu zor bir yerdeyse, home'unuz, home gününüz yani ev gününüz yoksa evet biraz zor yetişebilirsiniz. Yani birazcık işverenlerinizle de alakalı olan bir durum. Ama bence yapılabilir. Ama şunu da bilin ki sosyal hayatınızla birazcık dengede kurmanız gerekiyor. Ben mesela eve geliyorum. Evde yaşadığınız insanlar işte aileniz olabilir, arkadaşınız olabilir, kendiniz yaşıyor olsanız ya da işte artık erkek arkadaşınızla yaşıyorsanız vesaire. Birazcık hayat düzeninizi değiştirmeniz gerekiyor. Ben mesela <laughs> neredeyse bütün arkadaşlarımla ve Barış'la da erkek arkadaşıma konuşma yaptım. Bak dedim, benim yoğun bir dönemim başlıyor. Hem çalışıyorum hem okuyorum tekrar. <laughs> Üniversitede de keza böyleydim. <laughs> Çok bir şey değişti mi?
Onu konuşuruz. Zor bir dönemde olacağım, yoğun olacağım. Daha az zaman ayırıyor gibi görebilirim ama sana ya da işte diğer arkadaşlarıma dedim, size sevgim, saygımla alakalı hiçbir problem yok. Sadece ben bir şeylere yetişme zorluğu yaşıyorum dedim. Bu dönem birazcık böyle, yani dişinizi birazcık sıkmanız gereken bir sene, bir, bir buçuk sene de diyebiliriz. Çünkü bitirme projenizi 3. döneme bırakabilirsiniz. O 3. dönemde de ekstra bir para ödemenize gerek yok. Ben şahsen yüz yüze iletişime önem verdiğim için ve dersi derste <laughs> anlayabilen bir tip olduğum için derslere gitmeyi tercih ediyorum. Derslere giderken de birazcık fancy <laughs> görünmek isterseniz ben takılarımı falan çok seviyorum. Onları takıyorum. Bir de şu Maison Goyer'ın çantasıyla gidiyorum ve kendisi şu an gülle gibi. Göstereceğim ben size neler var içinde. Bir adet güneş gözlüğü, anahtar, AirPods, cüzdan, bilgisayar, bir tane suluk, parfüm bilmem ne falan filan, el kremi. Bir de minik bir her zaman manuel bir not defteri. Bunları hep bulunduruyorum çantamda arkadaşlar. Bunlar benimle 7/24 devam eden şeyler. Her şeyi ben bilgisayarda klasörlerle tutuyorum. Biraz o konuda ben düzen manyağı olmama bağlıyorum. Böyle bir süreç açıkçası. Hangi bilgileri öğrenmek istiyorsanız aşağı yazın. Nasıl bir bölüm derseniz aşağı yazın. Ben sizin araştırmanız için aşağı bir sürü link ekleyeceğim. Lütfen açıklamalar kutusunu okuyun lütfen. Genellikle okunmuyor. Okursanız orada ben çok detaylı bilgiler paylaşıyorum sizle. Hayatınızda master yapmak istediğiniz bir noktaya geldiyseniz, bir yüksek lisans yapmak istiyorsanız, lisansta istediğiniz bölümü belki okuyamadınız, daha spesifik bir alanda eğitim görmek istiyorsunuz. Ama bunun için bir üniversite okumak da istemiyorsunuz ama CV'nizde güzel duracak ve işe alım performansı şu an en yüksek üniversitelerden biri bir Galatasaray ve Boğaziçi. Kariyer hayatınızda da daha rahat işe girebilmek, insanları elemek. Evet, bu insanları elemek dediğimde çok tatsız oluyor. Açıkçası bilmiyorum, buradan biraz benim haterlarım da toplanabilir ama ben bir özel üniversitede, bir vakıf üniversitesinde yüksek lisans yapmak yerine bir devlet üniversitesine, Galatasaray gibi bir devlet <laughs> üniversitesinde yüksek lisans yapmayı bin kere bin kere tekrar tercih ederim. Bu kararımdan, bu fikrimden hiç pişman değilim. Benden küçük arkadaşlarıma da tavsiyemdir. Ben mesela sosyoloji okudum diye çok üzülüyordum. Yani şöyle, sosyoloji okudum diye çok düşünüyordum. Ama sonra üstüne bir böyle farklı bir alan seçerek, aslında sosyoloji çok genel bir alan, üstüne pazarlama iletişimi gibi bir alan seçerek siz kendinize çok büyük bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Ve benim bütün çevremdeki herkes şunu dedi. O kadar çalışıyorsun, para biriktiriyorsun, zaten bir kariyerin var. Neden yüksek lisans yapıyorsun? Hatta bana şey diyenler bile oldu. Bu eğitim sürecini, <laughs> eğitim hayatını harcadığın, işte aldığın eğitimler bilmem ne, okul dışı, ayırdığın parayla kendine süper bir araba alabilirdin. Hayır. Çünkü ben yatırımı kendime yapmak istedim. Tabii ki alacağım araba vesaire falan. Onların da zamanı gelecek.
Ben her zaman kendine yatırım yapılması taraftarı olan bir insanım. Eğer böyle büyük bir devlet üniversitesinde yüksek lisans yapmak istiyorsanız öncelikle birazcık düzenli ve disiplinli olmanız gerekiyor. Bir tık eğer çalışıyorsanız iş yerinizde bir bunu konuşun mesela. Bu konuda size bir rahatlık sağlayacaklar mı? Bazı büyük firmalar sağlıyor çünkü. Çalışmasanız da bunu mesela çok daha kolay yürütebilirsiniz. Ben şöyle insanlar tanıyorum. Hem evli hem çalışıyor hem de yüksek lisans yapıyor. Gayet de başarabilirsiniz. Hem de iyi arkadaşlıklar edinirsiniz. Bence kariyeriniz için çok güzel büyük bir adım. Ve bu arada şey de düşünmenizi istemiyorum. Ben çok güzel arkadaşlıklar edindim. İşte ben atıyorum çok sayısal bir bölüm okudum diyen çok insan var ve çok alakasız bir yere bir bölümü seçtim yüksek lisans olarak diyen var. Hiç o şekilde düşünmeyin. Çünkü yüksek lisans sizin daha belirgin spesifik alanınızı belirliyor. Bir kere yapmak zorunda değilsiniz burada. 2-3 kere, 4 kere, 5 kere yapabilirsiniz de. Bu tamamen size kalmış. Ama böyle bir yatırım bence ömürlük bir yatırım. Yani sırf keyfine bile bu yatırımı yaparsınız imkanınız varsa. Keza ben kendime yaptığım bu yatırım için kendime teşekkür ediyorum. Gidip çok başka şeyler de alabilirdim. Çok lüks bir markanın çantasını da alabilirdim ama ben bunu eğitime harcamayı tercih ettim. Benim söyleyeceklerim özetle aslında bu kadar. Kariyerinize ve kendinize bir yatırım yapın. Son olarak da şuna cevap vereyim. Şu soru da gelir. Neden bir vakıf üniversitesinde yapmayı tercih etmedin de yine kendi okuduğun üniversitede bunu yapmak istedin? Bir, işe alım oranlarının yüksekliği. İki, çok üzgünüm. Bir tık meritokrasiye de gireceğim burada belki. Ama ben birazcık bir tık vakıf üniversiteleri konusunda şüpheli düşünüyorum yüksek lisanslarıyla alakalı. Yani ben eğer vakıf üniversitesinde de bir yüksek lisansa para vereceksem ya da bir devlet üniversitesinde de yüksek lisansa para vereceksem ben iyi bir devlet üniversitesine, iyi bir vakıf üniversitesine tercih ederim. Benim için ben her zaman Galatasaray'ı çok sevdiğim için Galatasaray'ın bende yeri çok ayrı ve işe alım oranları şeyine bakarsanız zaten Galatasaray çok üstlerde. Avrupa'da devam etmek isterseniz hayatınıza bir sürü burs imkanları var. Bir sürü şeyler var. Referanslarınızı alırsınız, tamamlarsınız. Yani ben yine birkaç ay önce gitseydim Koç ya da Sabancı'da yapmak yerine kesinlikle yine Galatasaray'da yapardım. Ben birazcık fazla <laughs> iyi devlet üniversitesi sevici olabilirim. Ama dediğim gibi burada okumak istediğiniz tabii ki bölüm de önemli. Bir de kendi okulumu tanımış olmam önemli. Ben kimseyi eleştirmiyorum. Asla yanlış anlaşılmasın. Ben bildiğim, tanıdığım bir yerde ilerlemek istedim. Zaten okumak istediğim bir alandı. Keza çok iyi bir üniversite. Ben bu yüzden tercih ettim. Güncellemeler bu arada yapmayı düşünüyorum. Çünkü siz benim aslında bir dijital günlüğümsünüz demek isterdim ama her gün sizinle bir şeyler paylaşamadığım için günlüğüm çok diyemiyorum. Dijital güncemsiniz diyeyim. Size ara ara güncelleyeceğim. Bu kısa videom için <laughs> beni ne olur maruz görün. Bu aralar çok yoğunum. Editi en hızlı bir şekilde halletmeye çalışacağım. Kameram da ısındı zaten, error veriyor. Sizi kocaman öpüyorum ve bir sonraki videoda görüşürüz. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilirsiniz. Aşağıda sorularınız varsa da benimle paylaşabilirsiniz. Açıklamalar kutusunda okuyun lütfen. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.